Bursa Gemlik Serbest Bölgesi yakınlarında bulunan Gemlik Gübre Fabrikası işvereniyle Petrol-İş Sendikası 1 Mayıs 2016'da 2 yıllık toplu iş sözleşmesi için masaya oturdu. Yapılan 3 görüşme sonunda uyuşmazlık zaptı imzalandı ve sendika grev kararı aldı. Fabrika önünde toplanan işçiler greve başladı. Petrol-İş Bursa Şube Başkanı Erhan Yakışan, Mayıs ayından itibaren yapılan 3 görüşmeden de sonuç alamadıklarını söyledi. Yakışan, işverenin %25'lik ücret artışı ve geçmişe dönük iyileştirme tekliflerini de kabul etmediğini belirtti.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yakışan, grev amaç değil araçtır. Kapılar kapanmadı. İşveren çağırsın oturalım. İşçilerin istekleri doğrultusunda anlaşma yaparak grevi bitirelim dedi. Petrol-İş Genel Başkanı Ali Ufuk Yaşar da işçilerin taleplerini istediklerini belirterek tek amacımız işçilerimizin haklarını almalarıdır dedi. Petrol-İş'in 335 üyesinin bulunduğu fabrikada grevin başlamasıyla üretim tamamıyla durdu. Fabrikada sadece güvenlik amacıyla 18 çalışanın kaldığı belirtildi.